Merhaba çocuklar, evde deney saatine hoş geldiniz. Bugünkü deneyimizin adı Esrarengiz Güç. Hemen malzemelerimizi sayıyorum. Bir tane plastik kalem, bir tane plastik tarak, bir tane balon, bir miktar küçük parçalara ayrılmış kağıt ve bir de deneyimizin bir sonraki aşamasında kullanmak üzere çeşmeden akan suya ihtiyacımız var. Deneyimizi yapmaya başlayalım. İlk önce elimizdeki plastik olan kalemi saçımıza sürtüyoruz çocuklar. Sadece ucunu sürtmeniz yeterli. Eğer evinizde yün kumaş, yün kazağınız varsa saçınız yerine ona da sürtebilirsiniz. Ben saçıma sürtüyorum. Yünden yapılmış bir malzeme bulamadım şu an evimde. Ve kalemi kağıtlara doğru tutuyorum. Bakın, kağıtlara en başta dokunmama rağmen kağıtlar kaleme doğru hareket etmeye başladı. Hatta bazıları ona yapıştı. Devam edelim. Elimizde plastik bir tarağımız vardı. Bakın, plastik tarağı kağıtlara tuttuğumda, hatta dokundurduğumda herhangi bir etkileşim olmuyor. Plastik tarağı da saçıma sürtüyorum yine aynı şekilde. Bakalım bu sefer herhangi bir değişim olacak mı? Evet, bakın. Kağıtların bazıları plastik tarağa doğru yukarıya yükseldi. Hatta bazıları da yapıştılar. Başlangıçta herhangi bir etkileşim olmamıştı aralarında. Ve balonumuzla aynı işlemi yapalım. Başlangıçta balonumuzla herhangi bir etkileşim olmuyor kağıtların. Balonu da aynı şekilde sürtüyoruz çocuklar. Saçımıza güzelce. Daha sonra balonu da kağıtlara doğru yaklaştırıyoruz ve bakın kağıtlar nasıl balona doğru yukarıya çıkıyorlar. Bazıları yine yapışıyor. Peki, deneyimizin suyla yapılan aşamasına devam edelim çocuklar. Evet çocuklar, deneyimizin bir sonraki aşamasında, yani dördüncü malzeme olarak kullanacağımız şey ise su. Ancak tabii ki herhangi bir yerden akan suyu kullanmıyoruz. Çeşmemizden çok incecik akan suyu kullanmamız gerekiyor bizim burada.
Hemen nasıl yapıldığını anlatıyorum. Elimizde yine plastik tarağımız var ve çeşmemizdeki suyu çok az böyle ip gibi akacak şekilde açıyoruz. Daha sonra yine diğer işlemlerde olduğu gibi elimizdeki tarağı saçınıza sürtebilirsiniz ya da yün bir kazağınız varsa ya da yün bir kumaş varsa elinizde ona sürtebilirsiniz. Plastik tarağı bir süre saçıma sürtüyorum. Sürttükten sonra suya doğru yaklaştırıyorum. Değdirmiyorum, yaklaştırıyorum. Bakalım ne gibi değişiklikler olacak. Evet, bakın suya dokunmadan suyun akış yönünü değiştiriyorum. Tarakta gerçekleşen elektriklenme sonucunda suyun akış yönü değişmiş oluyor çocuklar. Siz de rahatça evinizde deneyebilirsiniz bunu. Biraz açıklama yapalım. Neden bu olaylar gerçekleşti? Çocuklar, maddelerin içerisinde bulunan atomlarda aslında daha küçük parçacıklar var. Yani atom her ne kadar ilk e, keşfedildiğinde, yani atomun varlığı ilk olarak anlaşıldığında parçalanamaz bir bütün halde olduğu düşünülse de ilerleyen teknoloji ve e, devam eden araştırmalar sonucunda aslında maddelerin içindeki atomun içinde daha da küçük parçacıklar olduğu anlaşıldı. Bizim bu deneyimizde ise ilgileneceğimiz parçacık elektronlar. Elektronlar atomun içerisindeki en küçük ve en hafif, hatta en hareketli parçacıklardır. Dolayısıyla maddeler içerisinde sürekli olarak hareket halindedirler. Yani birbirleriyle etkileşime geçebilirler maddeler arasında. Burada biz elimizdeki plastik olan malzemeleri sürtünme yoluyla elektriklenmeye uğratıyoruz. Yani ne yapıyoruz? Atomların içerisinde yer alan elektronları rahatsız ediyoruz. Onların yerinin değişmesine sebep oluyoruz. Bu yer değiştiren elektronlar ise herhangi başka bir maddeyle karşılaştığı zaman onun elektronlarıyla etkileşim haline geçiyor ve birbirlerine çekim kuvveti uyguluyorlar. Aynı şey e, plastik tarağımızı suya tuttuğumuzda da gerçekleşiyor. Plastik tarağı sürtmemiz sonucunda kenarda biriken, hareketlenmiş olan elektronları, yani daha doğrusu e, rahatsız ettiğimiz o elektronları suyun elektronlarıyla karşılaştırdığımızda birbirlerine karşı bir çekim kuvveti uyguluyorlar ve bunun sonucunda da suyun akış yönünün değişmesine sebep oluyorlar. Umarım anlaşılır, basit ve eğlenceli bir deney olmuştur. Bir sonraki deneyde görüşmek üzere.